Ateş!
İkinci silah. Ateş et.
Üçüncü silah. Ateş.
üç milyar dolarlık Destroyer'ın soğutma sistemi ana iticilerindeki motor yağını soğutmayı başaramadı. Bu da geminin tahrik sisteminin çalışmasına neden oldu ve üç paraşüt gitmesiyle yavaşça hareket etmek zorunda kaldı. Daha kötüsü gemideki iki yüz on altı denizci iki gündür su içmemişti ve yedi gündür denizde sürükleniyorlardı. Mürettebat defalarca yardım sinyalleri gönderdi ancak bunun boşuna olduğu açıktı. Birçok güçlü adam susuzluktan çöktü ve Doktor Carter onlara sadece bir yudum su vererek hayatta kalmalarını sağladı. Bu da onlara sadece bir gün yetecek kadar su bıraktı. Şu anda en yakın ada Selena. Ancak motorlar su soğutmasına sahip değil ve her altı saatte bir sadece tam güçle çalışabiliyorlar. Tahmin edilen rüzgarlar ve akıntılar hesaba katıldığında oraya varmaları altı gün sürebilir. Su sıkıntısı sorununu çözmek için tüm kutuları ve biraları damıtma ve filtreleme için bir kaba dökme lüksüne sahipler. Bu da sadece acil durumu çözmek için yıkılıp satılabilir. Enerji tedariki sorununu tamamen çözmek için Kaptan Pruva'da endişeyle bekledi. Rüzgarın esmesini bekliyordu.
Arkadaşlar, paraşütü açmaya hazırlanın. Benim işaretimle iskele tarafı. üç, iki, bir.
Ateş!
Eğer dünya nüfusunun büyük kısmı virüsle yok olurken bir gemide kalan birkaç kahramanın umut dolu savaşı seni heyecanlandırıyorsa, The Last Ship seni karanlığın ortasındaki ışık kıvılcımına fırlatacak.